Kaliforniya'da yılda Herhalde Grove Street falan yandı diyorlar onlar. Doğru mu ya? Yok bir de bazı şeyler gördüm ben. Kimileri böyle bir şey paylaşıyor. Adam ertesi gün oradan video çekiyor fake diye. Baya yalancı bir şeyler de varmış yani. Yalan video yapan bir sürü kişi varmış. Eee evet, fake mid muhabbette bir sürü şey gördüm ama ortalama 8000'den fazla yangın çıkıyor. Ocak ayında havanın 20 derece olduğu günlerde böylesi büyük çapta bir yangın. Bölge halkı için bile sürpriz oldu bu. Normally this is not the time of year you see bu, California bu, bu, bu. burning. It's the wet season. This is not fire season. 50 yıl önce Kaliforniya'da yangın mevsimi olarak görülen süreç yılda ortalama 78 gündü. Şimdi ise bu tüm yıla yayılmış durumda. Hava kuru yani nem düşük. Peki neden böyle bir hızla yayıldı? Küresel ısınmayla falan bir alakası var mıdır bunun? The biggest factor right now are the extreme winds, the Santa Ana winds. Ha. They're at 100 miles and they're gusting <laughs> to 100 miles an hour. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum ne kadar korkunç bir ortam lan. I would say it is somewhat surprising to have um, you know such a devastating event in January. Um, I think it's no surprise that we basically have a year-round fire season in California. however, um, the you know such a, a destruction on this scale is is not often seen. Bak, in the month of January. The obvious impact of climate change in this situation is that the average number of days per year where the vegetation is very available for fire has doubled since the 80s. Um, so the fire season has been growing longer and longer in California. Güney Kaliforniya'da yaz başlangıcından bu yana neredeyse hiç yağmur yağmadı ve bu durum bitki örtüsünü adeta bir barut fıçısına dönüştürdü. Yani eyaletteki hemen hemen her şey alev almaya hazır. 7 Ocak 2025 sabahı Los Angeles sahillerinde Palisade yangını... Santa Maria Beach mi burası? San Andreas'taki yer değil mi oğlum? GTA 5 San Andreas bura ora mı? Değil mi? Santa Maria Beach hızla büyüdü. İlk başta 10 bin ev tahliye edildi. Ardından Kuzeydoğu'da Altadena'daki Eaton yangını çıktı. Saatte 160 kilometre hıza ulaşan rüzgar alevlerle mücadeleyi neredeyse imkansız hale 160 kilometre hız diyorlar ha. ...ve getiriyor. This is This is ya bir de bir şey diyeceğim. Vallahi arkadaşlar yani YouTube'a da gittiği zaman oradaki arkadaşlar da eleştirisini yapsın ya. Yani. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Kaç yıl önceydi? Manavgat yangınları oldu. Değil mi? Çok büyük bir felaket. Biz yaşadık. Hani buradaki her insan yaşadı. Antalya'daki insanlar yaşadı. Biz de birebir gittik o bölgeye. O bölgenin ne kadar e, korkutucu ve çok kötü şeyler yaşandığını gördük. Ne kadar korkunç bir olay ve çok üzücü bir olay değil mi? Abi insanlar mı vicdansız? Ar damarı mı çatlamış. Zamanla insanlar kafayı mı yemeye başladı? Ben bu yangınlarla dalga geçmeye başlayan insanlar gördüm. Hani bu sizce normal bir hareket mi ya? Sırf şu an bu Türkiye'yi etkilemiyor diye Saçma sapan espriler yapanlar Saçma sapan videolar paylaşanlar var Yani bu sizce doğru bir hareket mi ya? İnsanlık dışı bir hareket yani E şimdi Türkiye'de böyle bir şey olsa Malavgat yangında yurt dışındaki insanlar Oradaki can kayıplarına işte hayvanlar, bitki örtüsü bir sürü kayıp yaşanıyor orada Çok tehlikeli, çok kötü olaylar yaşanıyor Şimdi yurt dışındaki insanlar bunu meme haline çevirse kendi kendilerine güle güle kahkahata bir şeyler yapsa kafayı yeriz değil mi? Şu anda da mesela ben şu anda da baktığım zaman zaten kafayı yiyorum gördüğüm zaman. insanların ar damarı çatlamış abi. Ya bir olay oluyor sırf orada o istatistiği almak için Aa, bir şey yapayım diye espriler çeviriyorlar. Oğlum azıcık bir insan olun. Bir doğru yolda durun. Saçma sapan hareketler yapmayın. Azıcık bir empati yapın. Anlatamıyorsun insana çözemiyorum ya artık. Valla çok değişiyor oğlum ortam ya. I think LA has seen anything like this before. We need our governments to be more proactive about these wildfires. They're happening every single time, several times a year. There must be some things we can do to try to mitigate this. Please. Alevler korkutucu. Yangın haritası da öyle. Gördüğünüz gibi Altadena'daki yerleşim alanları yanıyor. Hemen doğuda Kineloa Mesa bölgesi de büyük tehdit altında. Oha! Hatta bazı evler yanmış görünüyor. Angelus Ulusal Parkı'ndan iki uydu görüntüsüne bakacağız şimdi. Bir gün arayla çekilmiş iki foto... Şuna bak oğlum. Çok korkunç lan. Fotoğrafta bölgedeki evlerin tamamen yandığını görüyoruz. Bu da Pasifik tarafından bir manzara. Yine uydu görüntülerinde Tuna Canyon Park kıyılarındaki evlerin kül olduğu tarafından bir manzara. Yine uydu görüntülerinde Tuna Canyon Park kıyılarındaki evlerin... Yok olmuş. ...kül olduğunu görmek mümkün. Hava kuru ve nem düşük, rüzgarlar çok şiddetli demiştik ama bu yangınlar sadece doğa olaylarıyla açıklanabilecek yangınlar değil. O zaman yangınların çıkış nedenleri ne? A new study just a few months ago found these small but mighty fires just like what we're seeing right now are increasing. They're more than double the amount that they were just 20 some years ago. And Haritalar yine bu konuda bize yol gösterebilir. Burada Kaliforniya'nın yangın riski en yüksek bölgelerini görüyorsunuz. Koyu kırmızılar riskin en yüksek olduğu yerler. İlginçtir, Kaliforniya'nın nüfus yoğunluğu haritasıyla yangın risk haritasını üst üste getirdiğimizde insanların şehir merkezlerinden yangın riski yüksek bölgelere doğru taşındığını görüyoruz. Bu da yangınların %84'ünün insan kaynaklı olması gerçeğini açıklamaya yetiyor. Örneğin 2018'de 100 bin hektarlık alanı yok eden Kuzey Kaliforniya'daki kar yangını bir araba lastiğinin jantından çıkan kıvılcımlar nedeniyle başlamıştı. Allah Allah! Kundaklama ve elektrik hatları en yaygın tetikleyiciler. 2022'deki bir denetim raporu enerji tedarikçilerinin yangın önlemleri için yeterince çaba göstermediğini ortaya koydu. Çok geçmiş olsun çok korkutucu ya. What was interesting for me was the realization as I was choosing things, the things that I didn't choose, and it wasn't. Sometimes it, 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 you look at something, you go, you know what? I've had that for almost all my life, but you know what? I can let that go. Had just come from my family home where my mother lives. That was burned to a crisp. So that was the initial uh, shock value. And then I came up to my home, and same thing. It's completely dust. a lot of concern and worry about whether or not the insurance is going to pay. i just got my motorcycle back from a complete rebuild and it's sitting in the garage burnt to the ground which is pretty sad. we've take all of our family pictures and a few valuable paintings out last night so you know uh, all the stuff that's here is replaceable people are not so. Çok geçmiş olsun ya. so happy the family is the most important thing. Ya internette dalga geçen vicdansız piçler de izlesin bunu amına koyayım. Utanmaz herifler sizi. Ahlaksızsınız oğlum. bazılarınızın harbiden ardamarı çatlamış. Harbiden çok sinirlendim bu arada ya. İnsan değilsiniz oğlum siz. Harbi insan değilsiniz ya. Çok geçmiş olsun. Valla ya abi insanlıktan çıkmış bazıları. Komik falan sanıyor. işte ya. Kara mizah. Sektir git yarrağımın kafası seni. Ağzımı da bozmuş oldum da kusura bakmayın. <laughs> Dal geçenlerin çoğu velet. Oğlum zaten aklı başında erişkin bir insan bunu yapma ihtimali yok diye kendimi inandırmaya çalışıyorum da işte. Kendini de her şeye böyle inandırmamak lazım abi. İnsanlar cidden kötü. Harbiden kötü ya.